Geldi. İşte dediğim gibi Buhari, Müslim, Ebu Davud, Nesai, Tirmizi diyorlar ki bu hadis sahihtir ve alimler ittifakla diyorlar ki bu doğru. Şimdi bu bazı rivayetlerde önce bir neye ibadet ediyordun diye soruyor melekler. Allah'ın hidayet ettiği kimse diyor ki Allah'a ibadet ediyorum. Yani men Rabbüke, işte Rabbim Allah. Sonra Muhammed hakkında ne dersin deyince de kelime-i şehadetle cevap vereceği, bu kimseye mezkür iki sual dışında bir şey sorulmayacağı belirtilir diyor. Bazı rivayetlerde haydi zifafa giren kimsenin uykusuyla uyu denecek. O bir insanın uyuyabileceği en tatlı uykuyla kıyamete kadar uyuyacaktır deniyor. Facire, kafire gelince ise ona da azap var kabirde. Şimdi burada Kur'an'a aykırı ne var? Mehmet Okuyan. Bir şahıs ölmeden önce imanı ve küfrü hakkında ölürken konuşuyor mu meleklerle insan? Konuşuyor. Ölürken ya. Ölürken yüzüne sırtına vuruyor mu kafirin melekler? Vuruyor. Müminlere güzel davranıyor mu? Davranıyor. Selamün aleyküm diyorlar mı? İşte cennetle müjdeliyorlar mı? Evet, ölürken. Peki kabirde bu niye olamazsın? Niye aykırı? Ve kabirde de gene mesela şehitlerin cennetlerde olduğu, onların yani mükafatlandırıldığı, rızıklandırıldığı, Allah katında rızıklandırıldığı, e, kafirlere ise sabah akşam ateşe arz olunduğuna dair ayet de var. Hatta kafirlerin o azap görürken dünyaya döndürülmek istediğine dair bir işte yapmadıkları ameli yapmak istediklerine dair de ayet var. Şimdi bu Mehmet okuyanın derdi ne? Şimdi kafir diyor ki mesela Mü'minun suresi ayet doksan dokuz. Bismillah. Hatta izâ câe ehedehumul mevtu. Onlardan birine ölüm geldiği zaman gâle dedi, dedi ki yani der ki Rabbi irci'uni, beni döndürün. Dünyaya dönmek istiyor. Nerede? Kabirde diyor bunu. Nerede diyecek başka? Öldü çünkü. Öldükten sonra diyor ki beni dünyaya döndürün. Ve bunu Mehmet Okuyan bunu öldükten sonra söylediğinde kabul ediyor Mehmet Okuyan. Diyor ki onun diyor işte demek ki ruhu diyor böyle bir sıkıntı halinde. E tamam. Sonra devam ediyor ayet. Lealli umulur ki ben amelu salihen fîmâ terektu. Ben o terk ettiğim yerde yani dünyada diyor ben salih amel işlerim. Yeniden beni bir döndür.
Salih amel işleyeyim diyor. Nerede? Kabirde. Ya bir sıkıntı görüyor ki böyle diyor. Kella, hayır, inneha kelimeten huve gailuha, o bir kelimedir ki kelimetun huve gailuha, o bir kelimedir ki o söylüyor. Ve min veraihim berzakun, arkasında berzak var, yani bir engel var. İlâ yevmi yüb'esûn, diriltilecekleri güne kadar. Veraihim arkalarında, bu veraihim arkalarında, önlerinde, ötelerinde mana verilebilir. Bundan da gene Mehmet Okuyan çok kıyamet kopartıyor da ne olacak önlerinde arkalarında? Orada bir engel var. O berzah sebebiyle de onun bulunduğu sıkıntılı ya da iyi hali bulunduğu yere berzah alemi denmiş. O orada bir berzah olduğu için söyleniyor. O bir alemde nihayet. Evet, şimdi ahirette bu kabirde bu çeşit olaylar olduğu da belli. Konuşmalar olduğu, sıkıntı çektiği, geri dönmek istediği ve orada ahiretteki o ayrıntı küçük büyük her şeyi ortaya koyup da hesabı sorulmuyor ki, o ahirette zaten. Evet, şimdi bir bölüm daha var. Onu da vereyim inşallah programı bitireyim. Akşamdan sabah ettik. Şimdi burada çok acayip bir cinayeti var Mehmet Okuyan'ın. Zannımca burada olmalı. Şimdi bu diyor ki bu Miraç'la alakalı mevzuyu Mısır dinlerinden böyle çok acayip bir yorum getirmeye çalışıyor. Evet, bir şeyi dinleyelim bakalım.
Kabir azabı mı?
Bunun, bunu yazmamın bir sebebi
Evet, gene reklam geldi. Açınca da bir reklam çıkıyor.
yok. Ve böyle ben biliyor musunuz?
Size müjdeli bir haberim vardı o yüzden.
Ben böyle oturdum aşağıya da bir böyle ortalığı bir karıştırayım diye bir kitap yazmadım. Benim öyle bir derdim yok. Ben bir defa üniversitede akademisyen bir adam diyor.
Cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir
Ya cennet bahçelerinden bir bahçe, çukurlarından bir çukur oluyor. Peki bu şu demek mi? Yani adamın kabri ateş yerine dönüyor. Yani cehennem çukurlarından, yani cehennemin bir şubesi yani. Cehennem büyük bir ateş alanı, oradan bir parça da onun kabrine getirildi. Öyle mi? Eğer öyleyse o zaman bu şu demek değil mi? Şu anda cehennem faal. Herkes giden, hak eden oraya gidiyor şimdiden.
cennet ve cehennem daha yaratılmadı diyorsunuz.
Tabii bir defa ya, o, ya ondan e, zerre kadar şüphem yok. O yani ben şimdi diyorum bunun neresini düzelteceğiz yani? O kadar karmakarışık, o kadar yani gelenek dediğimiz şey o kadar gelenle eklenen karışmış birbirine ki hangisi gelen hangisi eklenen belli değil. Onun için Kur'an'ın hakemliğine mutlak surette ihtiyacımız var. Bir adam eğer kabirde cennet bahçelerinden birine ya da cehennem çukurlarından birine giriyor ise eğer, O zaman cennet ve cehennemle alakalı ahirette iki bin tane ayetin dilen bir anlatıma konu oluyor ki Peygamberimiz şimdi bineğiyle mezarlığa gez-, geziyormuş Medine'de. Atını tökezlediği yerde burada kabir azabı var diyormuş.
Konuşmaya bakın.
Tökezlemediği yerde o zaman alsın herkes artık oradan geçsin bakalım mezarlığa. Nerede kabir azabı var? Efendim kabir azabı öyle şiddetli fakat mahiyeti o kadar bilinemez ki bunu insanlar ve cinler hariç e, diğer canlılar anlıyor. Bana ne hayvanın anlamasından ne faydası var bunun? Bunu insan anlayacak ki tevbesine bir kapı aralansın. Cinler anlamaz bunu. A, e, duymaz. İnsanlar da duymaz. Bir tek hayvanlar duyuyor. Hayvanın duyduğu azaptan bize ne? Hayvanın irkilmesinin sebebinin ne olduğunu kim nereden bilecek ya?
Hocam tamam, sakin olun ya.
Ama bakın kardeşim, ateistler, bak kardeşim, ben bu kitabı niye yazdım biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim.
Evet, şimdi bu şeyi duyuyorsunuz. Yani bu hadisler, hadislere karşı tavrı bu.
Bir sebep. Kitabı
Kim nereden bilecek?
ben biliyor musun? Ben böyle oturdum aşağıya da bir böyle ortalığı bir karıştırayım diye bir kitap yazmadım.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam söylüyor.
Benim öyle bir derdim yok. Ben bir defa üniversitede bir daha oraya dönmeyeyim diye. Öte oturdum aşağıya. Zorlu bir hal söz konusudur. Değilse sıkıntılı bir hal. Ee, sıkıntılı insanlar işte kolay hesaba çekilecekler. İnşikak suresini anlatıyor. Böyle bir başka daha zor bir gün ihdas edemez. Yani peygamber gönderilenleri de sorgulayacağız.
Verilen cevaba göre işte bir yanıltma, deneme ve ona göre
Suresini okuyunca diyor ki bak Secde suresi yirmi birinci ayet var. Bu adam onu da işte ıskalıyor. Değil yani. Bu Yasin suresi elli ikinci ayet. Herkesin bildiğinden aldılar. İktidarı ellerinden alan, alınan adamlar sabah akşam ateşe sunuldular. Yani sabah kalktı iktidar gitmiş, akşam yattı iktidar gitmiş. Yönetimi kaybettiler. Artık her şeylerini kaybettiler. Beğenmedikleri insanlar başlarına efendim yetkili, hükümran oldular. Bu onların çektikleri bir azap biçimidir. Hayattayken çektikleri azaptır o. O adamlar öldükten sonra onlar ateşe atılmış filan değiller. Ateşe atılma zamanı mahşerde cehennemin tutuşturulma zamanıdır. Buna benzer bir ifade Ahkaf suresinde var. Ahkaf suresinde diyor ki Allahu Teala ve yevme yu'radu'llezine keferu alen-nar. Kafirler ateşe arz olunurlar, sunulur, sunulurlar. Sunulmak demek ateşe girmek demek değil, ateşin gösterilmesi demektir.
Ateşin gösterilmesini ateşe atılırlar, sokulurlar diye tercüme ediyor. İşte Kur'an'ı tahrif etmek böyle bir şey. Allah'ın demediğini demiş gibi ayete
Evet, bu şeyde görmüştük geçen, bu ateşe arz olunurları da nasıl yorumladık? Yorumladığını gördünüz. Böyle sabah akşam üzülünce bu ateşe arz olunma oluyormuş.
derdi. Önlerinde derdi. Min kelimesini kullanmış olduğum dünyada belki salih ameller işlerim diye bir nidada, bir işte başka şeyler de anlatıyorlar. İşte Hazreti Ayşe'nin yanına gelmiş bir gün bir tanesi, Yahudi kadın.
Başka bir şey görüyor olabiliriz. Ama hadislerle pekiştirip aslında evet bu ayet bunu
O kadar imkansızdır ki ona benzeterek birisi üzerinden örnek veriyor. Arma yaparsın, bu defa betona çarpar. Daha yüksek yaparsın, boyundan yüksek olur, hiçbir yere çarpmaz. Niye böyle böyle şeyleri konuşalım biz? Beden öldü kardeşim, bitti. Onun bir daha ruhunu o bedenle buluşma yeri mahşer. Bir daha orada buluşacak ruh ve beden.
Hoca neden o zaman başında dua ediyor özel olarak annesinin adıyla
Ha şimdi ölen, ha, şimdi, ha, o ölenler için kullanıyoruz. Ama bu Kur'an'da bu anlamda kullanılmıyor. Onu söyleyelim, bir yanlış anlamaya kapı aralamamış olalım. Onlar Allah-u Teala demek istiyor ki Allah yolunda öldürülmüş.
bir yere gidiyor öldükten sonra ruh.
Evet, tabii Allah'ın kontrolüne. Orada biz uyurken ruhumuz nereye gidiyorsa öldükten sonra da gittiği yer orasıdır.
Aynı yere gidiyor.
İyi bir adamsa iyi bir bekleme yerinde ruhunu öldürmüş olmaktır.
Kısa bir bahiste şöyle açalım. Hani bu son anda dualar okunuyor mesela Yasin suresi çok okunur.
Peygamberimiz buyuruyor ki kema te'işûne temût yaratmaz. Allah-u Teala insanın ölümü anında imanıyla öbür aleme buyurmuş ki rivayete göre Peygamberimiz İkra'u ala mevtaküm Yasin. Ölülerinize Yasin okuyun demiş rivayette. Başka bir rivayette buyurmuş ki Ma min meyyitin yukra'u aleyhi Yasin illa hevvenallahu aleyhi. Sizin tam sorduğunuzun cevabı aslında o rivayet. Ölmek üzere olan hiç kimse yoktur ki ona Yasin okunsun da Allah onun işini kolaylaştırmış olmasın.
Ha, şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Bu rivayetlere bir grup diyor ki ölürken de Yasin oku, öldükten sonra da Yasin oku. Yasin'i böyle ölü metnine dönüştüren bir, bir büyük algı var. Yani ölüm denince herkesin aklına en tepede Yasin geliyor. Ölüye Yasin okumak lazım. Ölürken okumak lazım. Öldükten sonra da okumak lazım. Ölüm sonrası süreci kolaylaştırılsın diye böyle algılıyor bir grup. Öbür grup da diyor ki canım Yasin'in ölümle ne alakası var? Bu rivayetler uydurmadır. Şimdi bakın iki tarafı var bu, bu meselenin. Bir grup bu ölüm anında adama Yasin okuyorsun ki efendim ağrı çekmeden ölsün. Ağrı, sızı, ızdırap çekmeden rahat ölsün diye. Ben de diyorum ki eğer öyleyse, şimdi ben etrafa bakıyorum. Yasin okuduk, adam iyileşsin diye Yasin okuyan görmedim ben. Yasin'in ölüm anında okuyor ki adam ölsün ama rahat ölsün.
Hı hı.
Acı çekmeden ölsün. O zaman diyorum ki ben biraz da muziplik olsun diye, heh, Yasin'in adını değiştirelim. Bunun adı Ötenazi Suresi olsun. Yasin eşittir ötenazi. Ötenazi nedir? Yani bir adamın acı çekmeden, acı çekme hissini ortadan kaldıracak müdahaleyle işte
Acı çekiyorsa beni öldürün. Ölüm hakkını elinde tutması acısız bir şekilde.
acısız bir şekilde. Buna ötenazi deniyor.
Evet.
Yasin bir ötenazi suresi değil.
Şimdi bu ötenazi işinde de bir muziplik edeyim derken komik duruma düşmüş. Ötenazi ölen bir adamın canı yanmasın diye ona bir ağrısını giderme değil ki. Ötenazi nedir? Şahsın mesela kanseri oluyor. Devamlı ağrı çekiyor, şiddetli bir ağrısı oluyor. Sonra diyor ki beni diyor bir iğne yapın, öldürün. Şimdi bu şey dedi ya, can sıcağına diyor ki yani ölüm hakkını elinde tutma. Yani diyor ki beni öldürün. Doktorlara diyor. Bunu bazı Avrupa ülkeleri izin veriyor buna. Diyorlar ki tamam, kişi ölmek istiyorsa, kanser, çok acı çekiyorsa doktora diyebilir ki bana yap iğne öleyim ben. Ötenazi bu. Mehmet Okuyan şimdi Yasin suresini ötenazi suresi yaptı haşa. Yahu hani ölenin ağrısını gidermek için zaten herkes yapıyor o iğneyi. Şimdi kanserli adamın ağrısı var, herkes ağrı kesici yapıyor. Ötenazi öldürme demek, cinayet. Evet, ondan da haberi yok Mehmet Okuyan'ın. Bir hani muziplik yapacağım derken komik olmuş. Şimdi bir konuşması vardı, onun nasılsa bulamadım şimdi. Şey gibi bir iddiası var. Bu diyor ki bu Miraç mevzunu bu güya incelemiş. Diyor ki Mısırlıların e, kitaplarından baktım diyor. Onlarda böyle ölülerin ruhu göklere yükseliyor gibi diyor bilgiler vardı. E, bulamıyorum nasıl. Bu miracı oraya getirmeye çalışıyor.
Açılmadan önceyi kastediyordur herhalde.
Bak kardeşim.
Çünkü ayet var ya,
Yok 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 ben bu rivayetler bu rivayetler sıkıntılı rivayet. E, cümleler söyleniyor. Yani iyi,
Evet,
Kullananlarla tıraş olmaya çalışırsın. Ve her seferinde farklı olmasını beklersin. Bir gün tak diye anlarsın. Yeni Mach üç Turbo daha keskin bıçaklarıyla onuncu tıraşta bile yeni bir kullanandan daha iyi hissettirir. Gillette.
iyi adamların ruhlarını Allahu Teala bazen alemde dolaşmaları
cevapları verdiğiniz vakit konuşmaya gireceğim.
Evet.
Buyurun.
Tabii yani bunlar tabii ciddi sorular aslında.
Evet, çok önemli. Yani bu
Evet.